Herkese merhaba, ben Sema Baydilli, okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Ekin Kayhan, klinik psikoloğum.
Bugün sizlerle aslında hepimizin içinde yaşadığı, hem mutlu olduğumuz ama hem de bizi zorlayan bir konu, dijital dünya, teknolojiyle ilgili birazcık konuşmak istiyoruz. Özellikle bu dijital dünyanın okul çağı çocukları üzerindeki etkisi. Burada tabii okul çağı üzerindeki etkisi derken ebeveynler belki de ikiye ayrılıyor. Tamamen kısıtlama ya da tamamen bırakma. Biz bunun neresinde olmalıyız aslında Ekin Hoca ile konuşmak istiyoruz. Ekin Hocam, biz bunun neresinde olalım?
<laughs> Tabii ki her şeyde istediğimiz gibi dengede olalım.
<laughs> Evet.
Ama şimdi şöyle, teknoloji konusu tek teknolojiden konuşacakmışız gibi görünen ama çok böyle arka planı dolu bir konu. Çünkü teknolojiye sınır koymamız gerektiğini biliyoruz. Yani teknolojiden kastımız ekranın karşısında olmak. Bu özellikle de okul çağı çocuklar için oyunun karşısında olmak diye bakabiliriz belki ama bunu tabii ki daha işlevsel halde kullanmak şu anda çağımızın gerekliliği. Bunu öğrenmek zorundalar. Her işlerini, hepimiz her işimizi artık oradan yapıyoruz ve bu konuda bilgisiz olmalarını istemiyoruz çocuklarımızın. İşlevsel kullanmayı öğretmek adına nerede olacağız, nasıl olacağız birazdan onu konuşacağız ama bunun hani o arka planı çok dolu dediğim kısmına gelmek istiyorum. Bu arka planda ebeveynlerin çocuklarıyla ilişkisi yatıyor aslında. Çünkü sadece işte ekran açık, o oyunu bu kadar oynuyor, buna sınır koydum kısmıyla işte kapat, hadi oradan kalk şimdi ödevini yap kısmına gelince bu tabii ki işlemiyor. Sonra da ben bu çocuğu ekranın başından kaldıramıyorum oluyor aileler için. Konu böyle işlemiyor. Siz genelde evinizde sınırları nasıl koyuyorsunuz? Kişisel sınırlarınız nasıl? Aile içi kurallarınız nasıl? Aile içi iletişiminiz nasıl? Daha baskıcı, katı, gitti şeklinde mi? Birlikte bir şeyleri tartışarak, eleştirerek mi? Çocuğun gelişimsel düzeyine uygun açıklamalar yaparak, birlikte bir dil oluşturarak mı? Şunu biliyoruz ki etkileşiminiz ve iletişiminiz sağlıklı olduğu sürece siz birlikte bu işi daha rahat atlatıyorsunuz. Evet, bu iş şu an çağımızın bir sorunu. Zor. Yetişkinler bile elinden ekranları bırakamaz durumdalar.
Evet, maalesef.
Bu ne kadar işlevsel kullanıyoruz, ne kadarı gereksiz bir bakış oluyor o ekrana, bunu değerlendirmek gerekiyor ve öz değerlendirmemiz de bunu kontrol etmemiz gerekiyor artık yetişkin olarak bile. Daha beyni daha gelişmemiş, dürtü kontrolleri daha tam gelişememiş çocuklarımızın gelişimsel olarak gelişmesini beklemiyoruz zaten o yaş grubunda. Tabii ki ebeveyn olarak rehberliğe ihtiyacı var.
Onun için siz nasıl sokağa bırakmıyorsanız çocuğunuzu, orası ıssız, sonu ucu bucağı olmayan bir dünya artık. Ekranın karşısına da öyle gönül rahatlığıyla bırakamıyoruz ne yazık
Evet, aslında sizin bahsettiğiniz bu yaklaşımlarda ebeveyn olarak planlamamız gereken alan ve hem de ihtiyacımız olan aslında çocuklarımızın teknolojiye ihtiyacı var.
ki. Kesinlikle.
Önemli olan teknolojiye nasıl ihtiyaçları olduğuna aslında bir ebeveyn olarak, bir eğitimci olarak, bir uzman olarak buna karar vermek. Şimdi şu anki çocuklarımız gerek okul öncesi olsun gerek ilkokul çocukları dijital çağda yaşıyorlar. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü şu an çocuklarımız okullarda dijital platformlar kullanıyorlar. Öğretmenlerimiz okullarda dijital platformlar kullanıyorlar. Çocuklarımızın süreçlerini dijital platformlar üzerinden takip etmeye çalışıyoruz. Hem ebeveyn olarak, hem öğretmen olarak, hem uzman olarak hep bu dijital dünyayı aslında bizler de çok aktif kullanıyoruz. Dolayısıyla Ekin Hocam'ın bahsettiği biz bunu katı bir şekilde sınır koyduğumuzda çocuk şu ikilemin arasında yaşıyor. Annemin babamın elinde ya da öğretmenimin uzmanın elinde tablet var. O orada bir şeyler yapıyor ama tablette ya da telefonda benim de bir işim olabilir sorusu çocukların aklına mutlaka geliyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunu sorarken de biz daha sert bir tutumla sınırlandırmaya çalıştığımızda aslında çocuk herkesin yaptığını, neden yapamadığını ve ona neden bunun yasak olduğunu belki de bir ebeveyn, bir öğretmen olarak da zaman zaman anlatamıyor oluyoruz.
Çünkü bazen bilmiyoruz da <laughs> gerçekten.
Evet, evet.
Yani şimdi evet o ne yapıyor o ekranın başında? Ne kadar zamanını neye ayırıyor? Araştırma için mi kullanıyor? Sadece oyun için mi kullanıyor? Bu oyun ne kadar onun gelişimine katkı sağlayan bir oyun, ne kadar gelişimini bozacak bir oyun diyorum. Çünkü biz birçok oyunun korkular, kaygılar geliştirdiğini, davranış bozuklukları geliştirdiğini de biliyoruz. Şimdi bunu değerlendirmek için bizim önce orada gene bir bağ kuruyor olmamız lazım çocuğumuzla ve ne yaptığından haberdar oluyor olmamız lazım. Ve gideceğiz. Yani birçok aile birçok oyunun ismini biliyor şu anda çocukların oynadığı ama içinden karakterleri sorsak ya da ne yaptığını sorsak belki bilmiyor olabilir. Ben mutlaka ailelerin çocukların ne oynadığını birlikte bir girip oynamaları gerektiğini, işte o karakterin ne yaptığını, burada o çocuğun keyif aldığı kısım neresi bu oyunda. Yani bunu birlikte eleştirerek, eleştirel, yani medya okuryazarlığının da işin içine girdiği bir eleştiri diliyle çocuklarıyla izlemelerini, takip etmelerini gerekiyorsa oynamalarını öneriyoruz.
Hı hı. Evet.
Siz oraya girip o karakterin işte bu yaptığı davranışın neden böyle yaptığını, neden sonuç ilişkilerini kurdurduğunuzda, onun bir bedeli olduğunu gördüğünüzde, ödül sisteminin neden onu bu kadar mutlu ettiğini konuşabildiğinizde çocuğunuza bir şeyler katmış oluyorsunuz ve bu arada araç oluyor aslında sizin için oyun.
Ya da işte dijital ortam ya da işte hadi bir şeyler yapacağız ekranın başında. Birlikte keyifli, yani bir müzelerin bir sürü dijital anlamda gezilen yerler var. Dünyanın farklı yerlerini görme avantajımız var artık. Hani bunun için de daha başka yerlerden de keyif alabileceğimizi, araştırma yaparak, meraklarımızı doyurarak da keyif alabildiğimizi bizden gördükten sonra çocuklar yapabiliyor. Biz ne kadar yapıyoruz bunu? Biz ne kadar araştırma için kullanıyoruz? Ne kadar zaman geçirmek için kullanıyoruz bu ekranı? Buraları bir önce kendimizden değerlendirmemiz gerekiyor. Ve biz bunu yaptığımız zaman, çocuğun ne yaptığını bildiğimiz zaman, yanına gidip birlikte yorum yapabildiğimiz zaman çocuklar şöyle bir kafalarını çeviriyorlar. Yani aslında o bağdan, yani bağımlılıktan, oraya bağlandığı yerden kopabiliyor.
Evet.
O zaman da benim oradan kaldırıp başka bir yere aktarmam dikkatini daha kolay oluyor. Ama ne oluyor? Çocuk en keyifli yerinde, en coşkulu yerinde oyunun zamanı dolmuş, işte bir dakika geçmiş süresinden. Tam o sırada anne diyor ki hadi saatin doldu, kapat onu. Tabii ki kapatmayacak çocuğun. O sırada bütün ödül sistemi yanıyor yani kafasında. Ve orada kim gelse karşı çıkacak, kriz çıkacak. O zaman ben kapat deyince kriz çıkıyor diyoruz. Ve onu kapattırıp ne diyoruz? Genelde hadi kitap oku biraz, hadi biraz ödevini yap, hadi bir şeyler yap. Ben niye çok keyifli bir şey bırakıp sıkıcı bir şeye geçeyim? Yani çocukların bunu yapmasını beklemek biraz haksızlık olur.
Evet, haklı olarak.
Onun için buradan koparacaksak daha keyifli bir etkinliğe geçirmek güzel bir aracı olur. Ya da işte yanına gidip birlikte bir bağ kurup bu oyun bitmek üzere, şuraya, şu bölüme geçince artık bitirelim. Hani bir bitirme noktasını birlikte belirlemek, ondan sonra o sınırı net koymak işi biraz daha kolaylaştırır diye düşünüyorum.
Evet.
Onun için hep konuştuğumuz şey bağda kalacağız. Kontak, iletişimde kalacağız. İletişimimiz güçlüyse, güven temelliyse bu sınırları daha net koymamız ve krizleri daha ebeveyn tutumuyla kaldırmamız daha kolay olacaktır.
Ben şimdi bu anlattıklarınızdan şöyle bir özet çıkardım kendime. Genellikle hani bunu birçok ebeveyn de yaşıyor olabilir. Teknoloji ne zaman istemediğimiz şekilde, rahatsız olduğumuz şekilde devreye giriyor. Ya işte çocuğa yemeğimizi yediremediğimizde, ya biz çok dolu olduğumuzda, çok duygusal olarak kendimizi çocukla o an iletişim kurmaya hazır hissetmediğimizde onu odasına gönderip televizyon, tablet, telefon neyse aslında dijital bir araçla onu arkadaş ediyoruz. Aslında biz onu dijital araçla yalnız bırakmadan işte o dediğiniz bağ, bağımlılıktan çıkıp o duygusal bağımı çocukla bozmadan teknolojiyi de aslında buraya birazcık entegre etmek bizim için en sağlıklı olan bir süreç olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Burada belki bizi izleyen ebeveynlerimize, uzmanlara, öğretmenlere bununla ilgili güzel bir kaynak da önerebiliriz. Christy Goodwin'in Dijital Çağda Çocuk Büyütmek isimli bir kitabı var. Hem bir ebeveyn olarak hem bir öğretmen olarak iki kere okuduğum <laughs> bir uzmanımız olarak da önerdiğimiz bir kitap.
Şimdi uzman olarak <laughs> önerdiğimiz bir kitap.
Gerçekten her kimliğimizde, anne kimliği, çalışan kimliği, uzman kimliği, öğretmen kimliği altını çizip kendimize notlar çıkarabileceğimiz bir yayın. Bu yayını da sizler de temin edip takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz Ekin Hocam.
Ben teşekkür ederim. Bu güzel
Görüşmek dileğiyle.